Herkese selam arkadaşlar. Bugün ön kayıtlardan daha çıkalı bir beş gün, bir hafta oldu diyelim. Dark Nemesis Infinity Quest'i inceleyeceğiz. Yani daha doğrusu Türk, Türklerin daha server'a girmesi yeni başladı. Öncelikle başlamadan önce size söylemem gereken bir şey var. Oyun sizi E C T altıda e, serverında başlatmak istiyor. Sakın başlamayın. Çünkü Türkiye ile arasında sekiz saat fark var. Pardon, yedi saat fark var. Yani oyun siz bizde sabah yedide yenileniyor ve bu yüzden çoğu etkinlikler gece üç, dört, beşte olduğu için katılamıyorsunuz. O yüzden size tarifem, tavsiyem Avrupa serverında oyuna başlamanız. Şu anda Avrupa'da yirmi birinci server açık. Yani isterseniz bekleyip yirmi ikide herkesle beraber başlayın. Çünkü oyun seviye sıkı, kısıtlayıcı veriyor. Hani her gün istediğiniz kadar seviye atlayamıyorsunuz ki para koyup insanlar çok yükselmesin diye. Tabii yine para koyarak yükselebiliyoruz. Hemen başlayalım. Girişimizi yapalım. Zaten e, gördüğünüz gibi oyun bir M M O R P G oyunu. Yani bu tarz nasıl oyunlar var deseniz Kritika var. Dragon, Dragon Storm Fantasy var. Hmm, daha birçok oyun var ya bu tarz. Hemen çıkalım. Bunlar eski giriş şeylerini, hani kaçırdığınız etkinlikleri alabiliyorsunuz da ödüller daha düşük oluyor tabi. Şimdi oyunun hemen genel şeyine bakalım. Artık bildiğiniz gibi fazla ayrıntılı anlatmıyorum çünkü zaten çoğu şey oynadıkça öğreniyorsunuz. Ben size oyuna başlayayım mı başlamayayım mı onu gösteriyorum. Öncelikle günlük V I P girişlerimiz var. Yani oyun size kendisi V I P veriyor. Para koymanıza gerek yok. Şöyle her gün yüz puan veriyor. Ben bugün yüz puanımı alıp gördüğünüz gibi seviye üç V I P olacağım. Ödülü alalım. Seviye üç oldum. iki yüz elmasa bir kereliğine ödül var. Onu da alalım. Günlük bonusumuzu da aldık mı? Buradan yüz daha geldi seviye atladığımız için. Yani bir dört gün sonra da V I P dört olacağım. Ya oyun size söylediğim gibi V I P yükselmenize izin veriyor. Seviye damgası ilk gösteren gereken şey, bakın bugün seviye seksen dörde kadar yükselebiliyorum. Pardon, seksen, aynen seksen beşmiş yanda. seksen dört yanda, seksen beş zaten on altı saat sonra açılacak diyor. Böylece herkesin seviyesi aynı seviyede kalıyor en başlarda. Herkes birden yükselemiyor. Ama ne var? Tabi para koyarak pay to win bir oyun arkadaşlar. Hani pay to win siz oynayabilirsiniz. Ama pay to win zaten. Yani para koydukça farklı şeyler alabiliyorsunuz zaten.
Bunlar, bu arkadaşlar ilk hafta etkinliği dün bitti daha. Size bana bir tane A işte A plus, A plus diyeyim de A Sphinx diye bir binek verdi. Görevleri tamamladım. İkinci haftada ne veriyormuş? Bir tane de S kanat veriyormuş görevleri tamamlarsam. Yani dört yüz elli puana ulaşırsam her gün boyun, her gün size görevler ver söylüyor. Görevlere de bakabiliyorsunuz bu arada erkenden. Ona göre sizi, size yeni şeyler veriyor. Bunları tabii yapabilirsiniz. Önce etkinlik kısmına gelelim. Zaten ana ekranları bu tarz oyunları hepiniz biliyorsunuzdur bir kere oynadıysanız. Etkinlik kısmında işte X P zindanı, kader denemesi, işte takım şeyi, malzeme zindanı, işte ödül şey gibi normal ilerleme, işte kuledir, onun gibi şeyler var. Burada işte nedir? İşte günlük X P zindanına girip levelinizi atlatın. İşte malzeme zindanından malzemenizi al-, alın. Ama bunda şöyle bir fark var. Girmeyeyim ama göstereyim. üç kişiyle girerseniz yüzde otuz daha fazla X P geliyor. Takım loncanızdan biri takımda varsa yüzde yirmi daha fazla. Yani yüzde elli daha fazla, e, şi-, e, şey, X P alabilirsiniz. Malzeme zindanında da mevcut. Malzeme zindanında da yüzde elli bir oran var ama diğerlerinde pek yok zaten. Çıkalım buradan. Hikaye kısmı var savaş kısmında. Onu da göstereyim. İşte hikayede de günlük bir hikaye ilerlemenize izin veriyor. Örneğin ben şu an bölüm ondayım. Bölüm dokuzu dün bitirdim. Pardon, bölüm, aynen bölüm onda, ondayım. Her gün bir bölüm bitirmenize izin veriyorlar. Bakın işte altı bitmiş, üç bitmiş. Bir de zor açılıyor iki, dördüncü ya da beşinci günde. Burada da daha fazla ödül veriyor size. Hemen oyunun ekipman falan sistemini göstereyim. Ekipman sistemi arkadaşlar, diğer oyun, bu tür, bu, bu tarz ekipman sistemleri hem var hem yok şimdi. Hangi oyunlarda vardı hatırlamıyorum. Klasik seviye atlatma zaten. Arınma var. Burada arkadaşlar işte S seviyesinin haricinde arınma yap. Yani ekstra bir artı basma gibi düşünün. Şu yandaki şeylerde arkadaşlar seviye atlat, işte onuncuyu ben geçtiğimde bunu açıyorum ve daha sonra oraya baskın yaparak elimdeki enerjiyle bunun güç, güçlendirme malzemesini alıyorum. Şu anda artı kırklar, artı kırk beş bugün yapabilirim. Her gün beş seviye yükseltmenize izin veriyor oyun. Yani oyun izin veriyor derken şöyle söyleyeyim. Yeni yere saldıramadığınız için ekipman alamıyorsunuz. Yoksa hani s-, kısıtlama yok ama sizde seviyeden dolayı engelleme koyuyor. Bu yükseltme, burada yıldız basıyorsunuz ekipmanlarınıza. Klasik. Büyüleme. Burası güzel biraz. Her ekipmanın kendi büyüsü, yani büyüleri var. Aynı büyüleri herkese takabiliyorsunuz. Ben genelde savaşçı olduğum için full kritik falan taktım hani. Bir de kırma taktım. İyi vuruyum diye. Çünkü savaşçım zaten kolay kolay ölmüyor. Seviye atladıkça yeni yerler açılıyor zaten. Bakın seviye on yedi, seviye üç. Büyülenme deyip buradan yeni büyü bula bula işte yeni seviyeler geldi mi onu alıp o seviyeden ilerliyorsunuz. Gömme klasik taş basma zaten. İlham.
Bu da işte her ekipman için şu hangisini dedim. Bundan işte ilham basıp seviyesini işte ilhamını iki üç yapıp ekstra güç sağlıyorsunuz kendinize. Böyle şeyler var. Beceri kısmı işte hepsini atlat diyelim. Alan kısmı var. Şimdi ben savaşçı seçtim ama savaşçının üç türü var. Nurlu Asura, Cehennem Öncüsü, Öfkeli Yıkıcı. İstediğim zaman istediğini aç deyip kullanıp oradan dövüş savaşabiliyorum. Bu anda büyücü var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam büyücü, okçu, silahşör, savaşçı vardı. Burası yetenek seviye atladıkça işte yeni yer seviyeler açılıyor. Beceri seviyelerinizin toplamı kadar. İşte siz seçiyorsunuz hangisini almak istiyorsanız. Lonca kısmı. Burada da loncada skill'ler var. Onların seviyesini atlatıyorsunuz. Şu anda zararlı level beş yaptım. Böyle ilerliyor zaten beceri kısmı da. Hemen set kısmı. Burası işte arkadaşlar oyundaki ekipman seviyesine geliyor. Şu örneğin ben şu anda dokuz ve onluk setler giymişim. Ondan iki tane var. Nasıl oluyor? Ya kardeşim diyor, sende diyor iki tane seviye yedi varmış, bir tane seviye sekiz yap buna. Yaptım. Diyor kardeşim sen de iki seviye artı sekiz, iki seviye iki tane yüzük varmış diyor. Bunları artı dokuz, artı dokuza ona çıkartabilirsin diyor. Hop basıyorum. Pardon dokuza çıkarttım. on içinde arkadaşlar onda üst seviyeye girdiği için üç tane istiyor iki yerine. üç tane olmuş bende de hop bir yüzük yaptım ve güçlendirdim kendimi. Zaten e, yeni şeyler giydikçe set açılıyor. Sette de gördüğünüz gibi dört parça taktığım için ekstra bir güç alıyorum. Hop buradan çıktık. Set olayı da böyle, artı basma oyunun böyle. İşte kanat var klasik. Yoldaş var, yanınızda savaşan kişi. Ayrıyeten yoldaşlar için işte düzenleme yeri var. Burada işte e, sinerjiler aktif edebiliyorsunuz. Mesela şu iki yoldaşı koyduğumda ekstra yirmi dört bin H P sınırı ve dokuz yüz altmış atak gelecek, elem atak. Onu da göre zaten böyle sinerjileri aktif ediyorsunuz. Ayrıyeten kitap var. Her çıkarttığınız ve seviye atlattığınızda kitapta ekstra X P alıp güç alıyorsunuz. Ruh var. Burası bir klasik binek kısmı. Bineğin de rezonans kısmında işte binek parçalarını ne yapıyoruz? Bineği seviye atlatmayıp rezonansla ekstra güç ekliyoruz bineğimize burada. Normalde işte seviye atlatabiliyorduk. Burada öyle bir şey yok. Bağ kısmı yine aktif sinerjiler olabiliyor. Aynı bineklerden istediği binekleri alınca sinerji aktif edebiliyorsunuz. Yadigar. Yadigarı şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada belli yadigarlar var. İşte mühürdür, şey odur, şudur, budur. Bunları alıp güç alıyorsunuz bunlardan. Ama örneğin ben de mesela hiç, bu hiç açık değilmiş. Bir tane Lander kanunları lazımmış. Elinizde o mühür varsa veya o yadigar varsa buradan istediğinizi seçip aktif edebiliyorsunuz. Ben genelde her zaman atağa odaklandım. İşte temel atak, elem atak gibisinden. Geri diyelim, burada hazine avı deyip burada arkadaşlar mühürleri burada hazine avı yaparak çıkartabiliyorsunuz. Hatta bir tane onlu basalım. Yani bakın en iyi epic çıktı. Yani en iyi mor çıktı biliyorsunuz. İşte legendary'ler, şunlar morun üstü zaten. Efsaneviler. Bir de efsanevinin bir üstü var. Mistikler.
Bakın işte şu anda bunları etki-, etkinleştir dediği arkadaşlar bende yok, etkinleştiriyorum. Yükseltme bende var, seviyesini yükseltiyorum. Şu an ne varmış? En iyi şu gözüküyor. Şunu alayım, bir de şunu etkinleştireyim. Öyle, öyle güç kazanıyorsunuz burada. Buradaki marketten de kupon toplayıp işte turuncu yadigara kadar alıp işte yeni şeyler aktif edip güç kazanıyorsunuz. Zaten yadigar sistemi de böyle. Başka bir görünüş sistemi zaten oyunlarda olan, işte açtıkça yeni görünüşler elde ediyorsunuz. Öyle işte silah, kanat, şurada etrafınızın parlaması. Ya güzel şeyler ama nasıl hani kolay kolay açılmıyorlar. Genelde etkinliklerden falan açılıyor. Oyun size elması bol bol dağıtıyor. Çünkü çok elmas harcatıyor. Yani şöyle gö-, nasıl gösterebilirim size? Market diyeyim. Elmas dükkanı. Burada arkadaşlar katta mesela altmışıncı kata geldiğimde bu açılacak ve bunun şu anki fiyatı büyük ihtimalle altı bin elmas olacak benim için. Yani en sonuncusu beş bin beş yüzde onu da aldım. O yüzden elmasım kalmadı. Oyun bol bol elmas dağıtıyor. Bol bol alıyor çünkü, haberiniz olsun. Oyunda tüccar kısmı yok maalesef. Yani daha açılmadı herhalde ama hiç denk gelmedim. Yani aldığınız bir itemi satıp başkasından, başkasından satın alma falan olayı yok. İşte seksen bir level olduğumda yeni öykü açılacak. Daha oyunla ilgili söyleyeceğim takdir kısmı zaten burada işte yapılan görevlerden elmas alma. Şurası zaten şey, görevleri yaparak elmas kazanıyorsunuz. Daha sonra yandaki işte yeni ünvanlar kazanıyorsunuz ve ünvanlar size güç veriyor. Öyle bir şey var. Yanda görevler var zaten. Bakın şu gö- aşağıdaki görevlere hiç katılamıyorum çünkü gece dörtte beşte oluyor genelde. Arkadaş sistemi normal zaten, arkadaş sistemi gibi enerji yolla, enerji al. Mesajlardan hepsini al diyelim. Bütün ödülleri alalım. İşte yaptım işte etkinliklere. Şimdi loncam iyi olduğu için loncam bazı etkinliklerde lonca, hani mesela Dünya Boss'ta bazen sizin hasarınızı istiyor, bazen lonca hasarı. Loncanın hasarı yüksekse sen de ödül alabiliyorsun. Öyle şeyler de oluyor. Etkinlik kısmı var. İşte pay to win kısmı burada geldik işte. Elmas yükledim mi şu hediyeyi al diyor. Düzenli elmas yükle A artı binek al diyor. Burası günlük giriş ödülü. Bunu veriyor zaten. Hemen bakıyoruz. İşte iki yüz kırk dokuz lira koy ekstra elmas al diyor. Oyun böyle zaten. Buralar klasik şey kısmı. Gösterelim. İşte festival kısmını Kabzimal açılmış. Bu yeni açılmış. Herhalde elmasta bir şeyler çevirme filandır herhalde. Bakalım. Ha yok. Burada yeni çeşit görevler falan oluyor büyük ihtimalle. Turnuvalar oluyor. Ya benim şu an sıralamama bakayım. Peki sıralamam olduğunu düşünmesem de. Ha, destekleden bakalım. Seviye sıralamasında gerideyimdir. Sıralamam yok. Çünkü normalde sabah, şimdi şu böyle oluyor. Sabah yedide oyunu yenilendiğinde arkadaşlar ilk seviye seksen dört olan birinci sıraya yerleşir. Hani birinci olma ihtimaliniz var da. Yani bakın düzenli para koymadan oynasam bile ilk yüze kolay kolay giremedim. Hani belki bugünkü görevleri yaparsam ilk yüz elliye falan girebilirim.
Burayı da hallettik. Hemen oyunun oynanışını gösterelim. Ha, lonca kısmını zaten pek anlatmayacağım. İşte klasik longada, loncada günlük araştırma yap. İşte ambar lonca deposundan ödül al filan kısımları. Hemen bir etki şeye girelim. Bir boss'la savaşalım. Neresi? Büyü diyarı mıydı? Yok, büyü diyarı kişiliydi. Kader denemesi. Yani kader denemesinde altıncı bölüm, ha, altıncı bölümün son boss'una gireceğim. Ama önce skill'lerimi değiştireceğim. Çünkü benim skill'lerim şu anki H P çalmaya yönelik. Hani skill'le H P yenilediğim için kolay kolay ölmüyorum ama verdiğim hasar azalıyor. Bu yüzden cehennem öncüsünü alacağım. Cehennem öncüsünün hasarı en iyisi şu anda. Yetenekleri zaten aktif. Hemen deneyelim bakalım dövebilecek miyiz? Gücümün yettiği görünüyor ama bazen burada yeterli olmuyor yettiği, yetmesi görünmüyor. Yettiğinin görünmesi. iki yüz doksan beş K istiyor da süre kısıtlı. Bir de en sonda savaştığınızda sizden şeyler kısıyor. Hani bakalım şu an mesela basalım işte ne diyor? İkisinden birini seçmek zorundasınız. Süreyi kısıtlamayacağım çünkü benim için en önemli şey süre burada. Ne diyor? Boss en baştan deli modunda olur. Yani bu ne demek? Boss'un sizden daha fazla can götürmesi demek. Klasik skill'ler. Boss'umuz fazla yerinde durmuyor. Şu an bir tane olacak. Hemen bineklerimizin skill'i oluyor bu arada arkadaşlar. Heh, beni geri teptiği için ultim iptal oldu. Düz hasar. Hayır. Bundan kaçmam lazım. Aşağısı mor parladığında boss bana vurursa arkadaşlar yere yatıyorum ve süre kaybediyorum. üç skill var. Ulti arkadaşlar üç çeşit var. Şu an ben mesela vurmaya devam edip saldırsam şu ikinci seviyeye çıkabilir. Ama genelde alan hasarı yüksek oluyor savaşçının. O yüzden ben ilkini kullanıyorum ki fazla fazla kullanabileyim. Hemen kullanalım bakalım. Canım yüzde elliye düştüğünde otomatik yenileme açmışım ben. O yüzden otomatik yenilendi. yüz on dört saniye boyunca bir daha basamayacağım. Hemen bineği kullanalım. Bineği kullandığımda binek bana hız gücü veriyor arkadaşlar. Daha hızlı yürüyebiliyorum binek skillini kullandığımda. Hani her bineğin skill'i farklı oluyor, bilginiz olsun. Şu anda elimdeki en yüksek binek diye hasarı daha fazla olabilir diye bunu koydum. Saldırılardan kaçıyorum çünkü artık H P yenilemem yok maalesef. Bu kötü oldu. Şu an sadece böyle kayacak boss, ona pek hasar verebileceğimi düşünmüyorum. Bakalım son otuz yedi saniye. Dövebileceğim gibi duruyor ya. Ultiyi de attık ve öldü. Ya oyun oynanışı genelde böyle. Şimdi şöyle, bu tura, bu tarz yerlerde size otomatik dövüşme vermiyor. Siz kendiniz saldırmak zorundasınız. Ödüllerimizi alıp şehrimize dönelim.
Ama diğer kısımlarda işte günlük hikaye zindanındaymış. İşte birden fazla kişiyle girilen zindanlarda X P zindanda otomatiğe takıyorsunuz. Oyun kendi kendini dövüyor zaten. Siz bir şey yapmanı, bir şey yapmanıza gerek kalmıyor sizin. Sonra diyelim kazmam varmış, kazalım filan. İşte oyun genel olarak böyle arkadaşlar. Etkinlikleri ruh yarışına tıklayalım. Burada saatte bugün olan etkinlikler görünüyor mesela ve bunların hepsini kaçırıyorum. Çünkü oyun saatini hemen sol aşağıda siz benim, e, benden göremiyorsunuz. Oyunda şu an sabah yedi buçukmuş daha. Hani işte yedi saat fark dediğim buydu. Çoğu etkinliği bu yüzden kaçırabiliyorsunuz. Ya o yüzden size tavsiyem Avrupa serverında başlayın. İşte günlük etkinlikler buradan günlük yüze ulaştınız mı elmas şudur budur gibi şeyler veriyor zaten. Hani oyunun genel oynanışı size gösterdiğim ya boss'taki gibi. Başka savaşılacak yerler neresi var? E, seyahatnamede savaş, şöyle seyahatnameyi de göstereyim. Bu da işte burada da yanda görevler var. Size ödül veriyor. Seçiyorsunuz. Hangi görevse onu yapıp ödül kazanıyorsunuz. Ödüllü kısım işte burası. Kat ilerleme kısmı. Burada ilerledikçe yeni şeyler açılıyor. Yani göstermem gerekirse oyun genel olarak böyle. İşte level atladıkça yeni şeyler açılıyor. Mesela seksen beş yarın olabileceğim. Kadim set açılacakmış. İşte büyük ihtimalle özel görevler, özel seriler falan verecek. Öyle şey oluyor genelde. Binek, bineğe seviye atlattıkça, yani rezonans yaptıkça arkadaşlar böyle şekli değişebiliyor. Bu normalde mavi binek, şu an kırmızı ama. Şu anda seviyem seksen, üç yüz otuz bin gücüm var. Yani düne göre normal, bugüne göre az. Çünkü bugün daha hiçbir şey yapmadığım için güç kazanmadım. İşte başarı kısmı, aksesuar falan geçtik zaten. Yani genel olarak öyle bir M M O R P G oyun. Zevkli mi? Yani Dragon Storm Fantasy falan oynadıysanız oyun size zevkli gelebilir. Tek sıkıntı Türkiye saatine uygun hiçbir saat yok oyunda. Hani onda bilginiz olsun ama Avrupa'da ya iki ya üç saat fark oluyor genelde. Şu an güncelde ne bilmiyorum. O yüzden pek sıkıntı olmaz sizin için büyük ihtimalle. Ama kesinlikle benim oynadığım serverda E C T'de başlamayın. yedi saat fark her şeye girmenizi engelliyor. Diyorum zaten videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.